Son sıramızı ilmek kaydırma ile kapamıştık. Şimdiki sıramızda her sık iğnenin tepe boşluğundan girerek ilmek çıkaracağız ve bir tane ilmek kaydırma hazırlayacağız. Fakat şöyle iki dalı tığımızın üzerine almayacağız. Sık iğnelerimizin şöyle tek dallarını, bizden tarafı olanı bırakacağız. Karşı tarafta kalan tek dalını tığımızın üzerine alacağız. Sıradaki sık iğnemden tığımı yerleştiriyorum. İlmek çıkarıp tığımda bekleyen içerisinden geçiriyorum. Bir sonraki sık iğnemden, fakat şöyle iki dalı değil, benden yana olanı bırakıyorum. Karşı tarafta kalan tek dalı tığımın üzerine alıp içerisinden ilmek çıkarıyorum ve bir ilmek kaydırma yapıyorum. Her sık iğnenin tepe boşluğundan girerek ilmek çıkaracağım. Tığımda bekleyen içerisinden bu ilmeği geçireceğim. Bu şekilde bir sıra boyunca bu çalışmamıza devam edelim. Yani başlangıç noktasına kadar aynı çalışmayı ilerletelim. Sıra sonuna kadar ilerledim. Şurada batmam gereken bir nokta daha var. Oradan ilmek kaydırma yapmıyorum. Şöyle ipimi biraz uzun bırakarak kesip tığımdan boşaltıyorum. Şu ilmek kaydırma yapmam gereken noktayı atlayıp ilk yaptığım ilmek kaydırmanın içerisinden şöyle arkadan öne tığımı yerleştiriyorum. İpimi işimin arkasına çekiyorum. Sonrasında şu ipimin çıktığı boşluktan tığımı aşağıdan yukarıya yerleştirip bu sefer ipimi işimin altına ve arkaya çekiyorum. Bu şekilde burada da bir başak dalı görüntüsü elde ediyorum. Şimdi birkaç noktada şöyle ister iğneyle ister tığımızla şöyle ipimizi şöyle içeride gizleyerek saklayıp orada kurtulabiliriz. Şöyle birkaç yerde düğüm yapıp yürüterek işimi kapatacağım. Şimdi aynı çalışmayı diğer parçamız için de yapalım. Yani diğer parçamızın da etrafını bir sıra boyunca ilmek kaydırmayla hazırlayalım. Evet, ikinci parçamızda da ilmek kaydırmamızı hazırladık. Bu sefer ipliğimizi koparmıyoruz. Çünkü şu iki parçayı birbirine bağlayacağız. Bunu yaparken çantamızın ikisinin de tersleri birbirine bakıyor. Düz kısımlar dışarıda kalıyor. Ve şu başlangıç noktamda şu önden aldığım trabzanlarım vardı. Karşı tarafa yine kabarık olan kısmı denk getiriyorum. Yani şu önden aldığım trabzanlar denk gelmeli.
Burada önden aldığım trabzanlar var. Hemen sırtında yine önden aldığım trabzan denk gelmeli. İpliğimi koparmamıştım. Şu yürüttüğüm ipi şöyle iki işimin arasına alıyorum. Bu ipim her seferinde işimin altında kalacak. Şimdi şunu yapıyorum. Önümdeki sık iğnenin yine tek dal ipini alıyorum. Yine kabarık olan kısmı ekleyeceğim. Gövdemin diğer kısmından da yine kabarık olan kısımdan tek dal sık iğneyi tığımın üzerine alıyorum. Her seferinde ilk önce bana yakın olan parçanın tek dalını tığımın üzerine alıyorum. Sonra diğer tarafı tığımın üzerine alarak tığımda 3 tane dalım olmalı. Bir ilmeğim, 2 tane de gövdelerimden gelen iplerim var. İpim işimin altında. Altındayken tığıma doluyorum. Bu ilmeklerimin içerisinden, üçünün içinden de ilmeğimi geçiriyorum. Şimdi hemen yanındaki sık iğnenin tek dalını, sonra karşı gövdemin, diğer gövdemin tek dalını tığımın üzerine alıyorum. Her seferinde bir sık iğne ilerleyeceğiz. İpim işimin altında, tığımın üzerine dolayıp 1, 2, 3 tane ilmeğin içerisinden bunu geçiriyorum. Yine bir adım ilerliyorum. Diğer gövdeden de bir adım ilerliyorum. İpimi tığıma dolayıp 1, 2 ve 3. ilmeğimi de içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde birer adım ilerleyerek bu iki parçayı birbirine bağlayacağız. Yürüttüğümüz ip her zaman işimizin altında olacak. Yani şu ipimizi böyle yukarıya çıkarmayacağız. İşimizin altında ilerleteceğiz. Ve birbirine yakın olan dalları alacağız. Benden tarafı olan gövdemde sık iğnenin dışarıda kalan tek dalını, karşı gövdemde ise bana yakın olan tek dalı tığımın üzerine alıyorum. Yani iki birbirine yakın dalı tığımızın üzerine alıp yürüttüğümüz ip aşağıdayken tığımın başına doluyorum. Önce birinden, diğerinden ve tığımda bekleyen içerisinden bu ilmeği geçiriyorum. Bana yakın olan gövdenin dışarıda kalan dalını, karşı gövdenin bana yakın olan dalını tığımın üzerine alarak ipliğimi tığımın başına dolayıp 3 ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Sık iğne sayılarımız eşit olduğu için bu birleştirmemizde de sorun yaşamayacağız. Yani her bir sık iğnenin karşısına bir sık iğne gelecek. Birleştirme yaparken dikkat etmem gereken şey şöyle elimin ayarını her seferinde aynı olarak ayarlayabilmek.
Çünkü şöyle içlerinden geçirip çıkardığım zaman şuradaki başak görüntüsünün hep birbirinin aynısı olmasını istiyorum. Şimdi bu çantamızı çevresi boyunca bu şekilde birleştireceğiz. Bir de şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Ben bu çantayı astarsız olarak kullanacağım. Yok eğer siz astar kullanmak istiyorsanız bu birleştirmeye başlamadan önce astar çalışmanızı yaparsanız çok daha kolay olacak. Fakat ben astarsız kullanmak istiyorum. Çünkü gözeneği olmayan, şöyle ajur olmayan bir çanta. O yüzden çok rahat astarsız kullanabiliriz. Bir adım bana yakın olan gövdeden, bir adım karşı taraftan ilerliyorum. İpimi işimin altındayken tığımın başına dolayıp bu 3 ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Yine bir adım ilerliyorum. İpliğimi dolayarak 3 ilmeğimin içinden ilmek kaydırma yapıyorum. Bu birleştirmeyi örgümüzün, yani şu gövdemizin çevresi boyunca devam edeceğiz. Nereye kadar? Çantamızın ağız açıklığı olarak belli bir yer bırakacağız. Bunun ne kadar olmasını istiyorsak oraya kadar bu birleştirmemize devam edeceğiz. Şöyle kontrol edelim. Oldukça muntazam. Şöyle derler ya hani inci gibi. Hakikaten inci gibi sık iğnelerin dizildiği bir birleştirme olacak. Şimdi ben ne kadar birleştireceğim? Şöyle bir önceki çantamdan size göstereyim. Dilim olarak sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dilim kalana kadar bu birleştirmeye devam etmişim. Siz eğer istiyorsanız ağız kısmını daha dar yapabilirsiniz. Veya bir dilim daha açarak daha geniş, çantanızın ağız kısmını daha geniş tutabilirsiniz. Ama benim 7 tane şöyle gözüme çok muntazam, çok orantılı geldi. Onun için şöyle 7 dilim kalana kadar birleştirme işlemimize devam edelim. Evet, ağız kısmında 7 dilim kalana kadar birleştirmemizi tamamladık. Şimdi şu açıkta kalan kısmı iz sürmeyle hazırlamaya devam edeceğiz. Bu sefer birleştirme yapmıyoruz. Her iki tarafı da ayrı ayrı iz sürme çalışacağız. Çantamızın bize yakın olan gövde kısmından yine tek dal ip alarak iz sürmelerimize devam edelim. Dediğim gibi arka gövdeyi almıyoruz bu sefer. Şöyle sadece bize yakın olan gövdenin tek dalını tığımızın üzerine alarak şöyle ilmek kaydırmalarımıza devam ediyoruz. Bu iz sürme çalışmasını şu ağız kısmının biraz daha tok, biraz daha dolu görünebilmesi için yapıyoruz. Bir de çantamızın her iki tarafına şöyle çanta sapımızı rahatlıkla yerleştirebileceğimiz iliklerimizi hazırlayacağız. Şu çantadan göstereyim hemen. Bu şekilde gövdenin her iki tarafına iliklerimizi hazırlayacağız.
Evet, şimdi bu birleştirme noktasına kadar iz sürmelerimize devam edelim. Sıra sonuna kadar ilerledim. Şurada birleştirme yaparken ilk ilmek kaydırma yaptığım nokta vardı. Oraya tekrar batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Çünkü bu yapacağım atkının şu açık kısmında değil, çantamın şu birleştirilmiş noktasında kalmasını istiyorum. Şimdi buraya 4 zincir çekiyorum. Ve direkt karşıdaki şu ilk ilmek kaydırma yaptığımız yere, şu birleştirme yaparken ilk ilmek kaydırma yaptığım noktadan tekrar tığımı geçirerek diğer tarafta ilmek kaydırmaya devam ediyorum. Bu aradaki zincir sayısını 3 çekebilirsiniz. Yani orada sizin nasıl bir boşluk elde etmek istediğinizle alakalı. Ben 4 zincir çektim. 3 zincirle de karşı tarafa geçebilirsiniz. Yine diğer birleştirme noktamıza kadar bu ilmek kaydırmalarımıza devam edelim. Diğer birleştirme noktama geldim. Şurada ilk birleştirmeye başladığım sık iğnenin tek dalını yine tığımın üzerine alıyorum. Bir ilmek kaydırma yapıp şimdi araya zincirlerimi çekiyorum. Ve karşı tarafta ilmeğimi ilmek kaydırma yaparak bağlıyorum. Şöyle ipimizi biraz uzun bırakıp keselim. Bir zincirle kilit yapıp işimin arka kısmına çekeceğim. Ve bu noktada birkaç yerden şöyle iplerimin altında yürüterek bu ipimizden kurtulabiliriz. Evet, çantamızı tamamladık. Şimdi şu yanlara yapmış olduğumuz şu zincirli atkılar sayesinde şöyle yaylı halkalar, D aparatlar veya papağan yardımıyla çanta askılarımızı kullanabiliriz. Eğer çanta sapımızı değiştirmek istersek, yani deri bir sap kullanmak istersek bu yaylı aparatlar yardımıyla da kullanabiliriz. Şimdi çanta sapımızın yapımına başlayalım. Evet, hazırladığımız çanta için ben şu şekilde angles kordon bir çanta sapı hazırladım. Bunu da şöyle yapıyorum. İpimizin ucundan bir miktar bırakalım. Çünkü çantamıza dikişimizi yine bu ipi kullanarak yaparız. Şöyle tığımı bir kere çevirip önce bir kilit yapıyorum. Ve üzerine bir zincir çekiyorum. Hemen şu kilidi yaptığım noktaya tığımı yerleştirerek ilmek çıkarıyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. Angles kordon çalışmamızda işimizi sürekli döndürerek öreceğiz. Onu da şu şekilde şu iki parmağımızın yardımıyla içeriden dışarıya olacak şekilde sürekli işimizi çevireceğiz. Örgümüzün formu en son şu şekildeydi. İçeriden dışarıya örgümü çevirdiğimde şöyle önüme çıkan şu atkı şeklindeki tek dal ipi Tığımın üzerine alacağım. İlk sefere mahsus burada tığımın üzerine almam gereken ip şu şekilde tek dal. Fakat bundan sonrası için sürekli çift dal ip tığımın üzerinde olacak. Tekrar yapalım. En son formumuz buydu. Şöyle içimi içeriden dışarıya doğru çeviriyorum. Buradaki tek dal ip. Açıkken baktığımız zaman da şuradaki ip. Şu sık iğne yaptığım yerin şu dibindeki tek dala tığımı batırıyorum. Oradan ilmek çıkarıp bir sık iğne hazırlıyorum. Şimdi artık işimi sürekli çevirerek öreceğim. Şöyle işimi iki parmağımın yardımıyla kavrayıp içeriden dışarıya çevirerek bu şekilde sık iğne çalışacağım. Her seferinde şurada iki dal ipim olacak önüme çıkan. Yatık olarak paralel iki dal ipim olmalı. Bunların altından tığımı geçirerek ilmek çıkaracağım. İki ilmeği tığımdan boşaltacağım. İşimi tekrar çeviriyorum. Şöyle birbirine paralel yatık olarak duran iki dal ipimi tığımın üzerine alarak ilmek çıkarıp iki ilmeği tığımdan boşaltıyorum. İşimi çeviriyorum. Paralel yatık olarak duran iki dal ipi alarak sık iğnelerimi o şekilde hazırlıyorum. İşimizi sürekli çevirerek öreceğiz ve şu iki dal ipi tığımızın üzerine alarak sık iğnelerimizi o şekilde hazırlayacağız. Şimdi artık örgümüz istediğimiz boya gelene kadar bu şekilde çalışacağız. Ortalama 1.20 yani 120 santim bu şekilde çalışmamız gerekecek. Siz yine de bu askı boylarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Evet, artık değişen bir şey yok. Örgümü sürekli çevireceğim. İki dal ipi tığımın üzerine alıp içerisinden ilmek çıkararak sık iğnelerimi o şekilde hazırlayacağım. Evet, şimdi çantamızın yanındaki şu püskülümüzü çalışalım. Tabii ki bunların hepsi birer aksesuar. İsterseniz böyle kağıt ipten bir püskül değil, şöyle deri püsküller ya da pomponlar kullanabilirsiniz çantanıza. Ben çantamda püskül kullanmayı tercih ettim. Şimdi sizinle onun yapımını paylaşacağım. Şöyle 15 santim uzunluğunda herhangi bir parçanın üzerine, bu bir mukavva olabilir. Benim gibi böyle bir defter kitap olabilir. Şu şekilde ipimizi saralım. Yaklaşık 20-25 kere kağıdımızı şu parçamızın etrafından geçirelim. Yaklaşık 40 santim uzunluğunda bir ip keselim ve ipimizi bunun altından şu şekilde geçirelim.
Şöyle tepe noktasına kadar çıkaralım. Şimdi burada artık ipimizi şu şekilde bağlayarak püskülümüzün tepe noktasını sıkılayalım. Burada amaç iplerin birbirinden dağılmaması, şöyle birbirine bağlı olması. Bu ipi böyle uzun bırakmamızın sebebi sonrasında bu ip yardımıyla püskülümüzü çantamıza yerleştireceğiz. Artık buradan püskülümüzü çıkarabiliriz. İplerimizi birbirine sabitledik. Şimdi artık püskülümüzün şu uç noktasındaki şu bağlantıyı yapacağım. Bunun içine dediğim gibi şöyle bir 40 santim uzunluğunda bir ip ayırıyorum. Evet, bu kestiğimiz parçayı şu şekilde ilk önce şu püskülümüzün ucunu şöyle düzeltiyoruz elimizle. Sonrasında şöyle küçük bir ipi yukarıda bırakıp diğer tarafta da şöyle aşağıda bir göz olacak şekilde şöyle bir göz bırakacağız aşağıda. Bırakıyoruz. Şu aşağıdaki gözü hiç elimizden bırakmadan hem sıkı hem de şöyle yan yana muntazam görünecek şekilde püskülümüzün tepe noktasını saralım. Şöyle elimizle sıkılayıp ipler şu şekilde yan yana dizili olsun ki püskülümüz daha muntazam görünebilsin. Evet, bu şekilde püskülümüzü sardık. Şu aşağıdaki gözümüz hala duruyor. Yeter dediğimiz noktada artık bu ipimizi püskülümüz şu gözümüzün içerisinden geçirelim. Ve şu yukarıda ayırdığımız ipi de çekerek buradaki düğümü şu sarmış olduğumuz noktanın içine doğru çekelim. Ki düğümümüz orada kurtulmasın. Evet, bu şekilde püskülümüzü de hazırlamış olduk. Şimdi püskülümüzü istediğimiz boyutta olacak şekilde şu uçları düz olsun keselim. Burada hangi boyutta püskül istiyorsak o boyutta püskülümüzü kesebiliriz. Ve artık şu yukarıda bıraktığımız iplerin yardımıyla da çantamızın yan tarafına dikişini yapabiliriz. Eğer şöyle yaylı halkalar, D aparatlar ya da şöyle papağanlar kullanıp çanta saplarımızı o şekilde hazırlayacaksak eğer, şu yandaki atkılarımızı yapmaya ihtiyacımız olabilir. Eğer aparat kullanmayacaksak direkt çanta sapımızı hemen çantamızın iki yanına dikişini yapacaksak Bu atkı şeklindeki zincirlerimizi hazırlamayabiliriz. Şimdi ben size şu atkıları gösterebilmek adına çalışmamı hazırladım. Fakat ben yine de çanta sapımı direkt çantamın gövde kısmına dikişini yapacağım. Bunun için şöyle yapıyorum. Şu atkının altından geçiyorum. Çünkü aparat kullanmayacağım. Siz de eğer kullanmayacaksanız bu atkıları yapmadan örgünüzü ilerletebilirsiniz. Atkının altından geçerek şöyle çanta sapımı onun içerisine hapsediyorum. Ve şimdi bu noktaya, şu işimi birleştirdiğim noktaya iç dış yaparak bu çanta sapımın dikişini hazırlayacağım. Aynı iple diktiğim için zaten sorun olmayacak. Şöyle birkaç noktada içe dışa geçerek çantamızın dikişini yapacağız. Bu şekilde. Ve çantamın püskülünü de aynı askıdan şöyle geçerek püskülümü buraya yerleştireceğim. Yani buradaki şu atkıların amacı aslında yani bize bir alternatif sunabilmek. Bu atkı bana bu özgürlüğü sağlayacak. İstediğim zaman çıkarıp başka herhangi bir aksesuarla süsleyebilme alternatifini sunacak bana. Evet, çantamın askısının tek tarafının dikişini hazırladım. Bu şekilde şu püskülümüzü de burada hazırlamış olduğumuz atkıya dikerek bir tarafı hazırladım. Şimdi ben diğer tarafın dikişini yapacağım. Dikkat etmem gereken şey şöyle. Çanta sapının herhangi bir yerde kıvrılmadan düz bir şekilde diğer tarafa ulaştırmak. Çünkü o zaman burgu şeklinde olur. Arada bir burgulanma olmasını istemiyorum. Onun için böyle arada bir burgulanma olmadan böyle düzleyerek ulaştırıyoruz. Şimdi bu atkının altından sapı geçirerek iç dış yaparak çanta sapını hazırlayacağım. Aynı renkle diktiğim için sıkıntı olmayacak. Bu uçlarında çantamızın sap kısmını hazırlarken uçlarında fazla bıraktığımız iplerin yardımıyla bir içeri bir dışarı olacak şekilde hareket ettirerek çanta sapımızla gövdemizi birbirine dikmiş olacağız. En sonunda şu fazla kalan ipimizi de işimizin içerisinde yürüterek kurtulabiliriz. Evet, bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım çantayı beğenmişsinizdir. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Herkese iyi günler.